Merhaba arkadaşlar, bugün sürpriz yastık çalışması yapacağım. Ön hazırlıklarını yaptım. Videom daha kısa olsun diye. İlk etapta alt parçası bu kapak kısmının bu şekilde ikiye katlanıp şöyle böyle bu şekilde fermuar geçecek. Üstünün sade olmaması için şu üst kısmının içindeki renklerden düz bir kumaşa aplike yaptım. Yapmayabilirsiniz de, düz de çalışabilirsiniz. Şimdi size ölçülerini veriyorum. Küçük parçasının ölçüsü eni 33, 33'e 50. Yalnız bu birer santim kenarlardan payı da var. Yani 33'te 35'e 52 oluyor boyu. Bir santimden güzelce bir kıvıralım ütüyle. Çünkü buraya yerleştirip dikeceğiz. Diğer alt kısımdaki parça da şu an 70'e 50. Bu da 2 santim tekrar katlanıyor kenarlardan. Yani tamamı katlanmamış hali 74'e 54 oluyor. Kumaşı yerleştirdik. Eşit bir şekilde. Burası benim 10,5, diğer alt kısımda 9 santim. Şimdi buradan makine dikişiyle bunu tutturacağım. Bu arada bunu ikiye de katlayıp fermuar için ortalarından şu şekilde en kısmından işaret alacağız. Çünkü burada tek kat fermuar çalışması göstereceğim makineyle.
Daha sonra isterseniz şöyle ben dışına düz dikiş yaptım. İç kısma bir piko geçmek istiyorum. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Fermuarı ikiye ayırıyoruz. Tek kat olarak dikeceğiz. İşaret almıştık zaten. Buradan başlıyorum. İğnelemeye bu şekilde devam ediyorum. Bütün kenarlar. Bu köşeye geldiğimiz zaman şu şekilde şöyle bir kıvırıyoruz. Dönmemiz rahat olsun diye. Bu şekilde hazırlayalım. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Fermuar ayağını takıyorum. Fermuar ayağını taktık. İşaret aldığımız yerden bir miktar bırakacağız. Diğer dönecek. Buraya geldiği zaman buradan başlık takacağız. O yüzden şuradan bir mesafe bırakacağız. Dikişte de şuradaki katladığımız tam bu sıfırlayacak. Şimdi fermuarı geçirelim bıraktığımız boşluklardan. Hafifçe açıyoruz. Bu şekilde iğneleyelim. Buranın daha iyi olması için bir tel alırsak daha iyi olur. Dikiş yapacağız, burayı tamamen kapatacağız. Şimdi kontrol ettiğimizde şöyle ikiye katlayalım. Fermuar bu şekilde. Bir sıkıntı yok. Kontrolümüzü yaptıktan sonra burada kalan şu iğnelediğim yeri bir tel alalım. Makine dikişi yaparsak bitmiş oluyor. Fermuarın kapanması için şöyle bir füsto bütün kenarına geçeceğim. Şuradan bir yine tekrar bir boşluk bırakıyorum. Dönünce burada birleştireceğim. Fisto tamamlanmış olacak.
Köşeye geldiğimizde iğneyle iplik takalım. Köşe kısımlarını daha güzel görünsün diye 2-3 defa şöyle pine şeklinde hazırlayalım. Buna 3 kere yeterli. Bu şekilde hazırlayıp tellenince daha iyi olur. Başladığımız yerin bitim yeri denk gelecek şekilde 1 santim, 1,5 santim karşılaştıracağız. Düzden bir dikiş dikip tekrar arkaya çevirip bir de buradan dikeceğiz. Temiz dikiş yapacağız. Fazlalığını keselim. Dikişimize devam edeceğiz. Sürpriz yastığımızın yastık bölümü bitti. Alt elyaflamayı göstereceğim şu anda. Bunun hazırlanması için de şöyle bir kumaşım var. Ben diğer yüzünü yıldızlı yaptım. Bu şekilde hazırladım. İçine elyafımızı kestim. Aynı ölçülerde. Bu şekilde hazırlayacağız. Ebatı da boyu 1,25, eni de 1,10. Şu şekilde 1,10, böyle boyuna da 1,25 hazırlayacağız. İlk etapta bu kumaşla üstteki şu yapacağımız kumaşla bunu ütüyle kumaş ortasını buldum. Bununla kumaş ortasını ayarlayacağız. Şöyle. Tel alıp makine dikişiyle tutturacağım kumaşı. Bunları kaldırıyorum. Yorganlamayı en son yapacağım. Bunun ortasını Bu kenarları ve bu kenarı aynı eşitlikte, aynı uzunlukta olacak. 21 santim, 21. Toplu iğne ile bu kısımları güzelce kenarları olduğu gibi tutturalım. Sonra tel alıp kenarlarından bir makine dikişi geçeceğiz. Bu kumaşı bu kumaşa tutturmak amaçlı. Yastık bölümünü kumaşa diktim. Tel almıştık, diktim, hazırlandı. Diğer kumaşı yüzü yüzüne bakacak, düz yüzleri. Daha sonra elyafını burada size göstermek amaçlı, çünkü bunu ben masam dar olduğu için yere yayacağım. Bütün kenarları tutturup telleyeceğim. Sadece bir karış kadar, yani 25 santim açıklık bırakıp bütün kenarlardan dikiş dikeceğim. Çünkü burada çevirmek amaçlı. Bütün kenarları bu şekilde diktik makinede. Fazlalıkları kestim. Köşeleri bu şekilde çıtlatıyoruz. Boş bıraktığımız, dikmediğimiz yerden çeviriyoruz. Uç kısımları düzeltelim. Boşluk bıraktığımız yerden iğneleyerek burayı güzelce bir tel alalım. Kenarları elimizle düzeltip toplu iğne ile tutturalım. Buradan tel alalım. Size bağlı. İster 1 santim, ister 2 santim. Açık alanda kalan kısmı da iğneleyelim. Burayı da güzel bir tel alalım. Bu kısımları da tekrar iğne ile tutturup Böyle bir tel alalım. Buradan da bir makine dikişi. Çünkü bunun elyaf sürekli yıkanacağı için en azından toplanmasını engeller. Ayrıca tekrar kumaşı tutsun diye bunu tamamen kumaşı tekrar buradan bir makine dikişi telini alıp bu şekilde telini alıp buradan da bir makine dikişi bütün kareden buralardan alıp tamamlayacağız. Kenarlarından tel aldım. Bu kenardan da aldım. Makine dikişini yapalım. Burayı istediğiniz santimde pikosunu yapalım. Bu şekilde kenarlar bitti. Bu düz tarafı da yapalım. En son bu bölümü yapacağız. Ellerini temizledim. İşimiz bitti. Bu şekilde hazırladık. Bu şekilde kapatalım. İlk önce uzun kısımları, daha sonra kısa kısımları içeri doğru alıyoruz. Bunun ebatında yani yarısı kadar yastık hazırladım. 50'ye 32. İçine koyuyoruz. İsterseniz içine ayrıca çarşaf da yapabilirsiniz. Fermuarını çekiyorum.